Birlikte P U B G Mobile'deyiz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi mod gitti. Bizi bırakıp gitti. Neyse. Ve bu yüzden ben bir tane çekiliş yapmak istiyorum. Çekilişin yani çekiliş kaç kişi izlendi ona bu videodan sonra bakacağım. O çekiliş çekiliş çok kişi alırsa eğer, yani abonelerimiz çoğalırsa ben kendim yani sizlere hediye alacağım. Yapmanız gereken sadece abone olmak ve like atmak. Çok zor değil arkadaşlar. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Bir sürü kez çabaladım ve sonunda as otoritesi oldum. Sizler için çabaladım. O sezon o sezon ben as otoritesiydim. Her şey çok iyi gidiyor diye seviniyordum. Ta ki abonelerim azalana kadar. Bazen çok yani abonelerim acayip şekilde azalıyor. Nedenini bilmiyorum ama ben sizi gerçekten seviyorum, bırakmayacağım da. Uzun, uzun bir aradandır video çek, çekmiyorsam çekmiyorum. Ama yani sizi zorlamak da izlemiyorum benim videolarımı izleyin izleyin diye. Ben kendimi zorlattırmıyorum. Beni izleyin şöyle böyle diye. A- abonelerimiz kırk üç olmuş. Hayırlı olsun ya da kırk dört o aralar. Yani hayırlı olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Bazen e, önceden elli idi. Bazı kişiler aboneleri bıraktı. Abone olunca kendinizden para gitmiyor arkadaşlar. O yüzden çabama rağmen lütfen abone olup like atın. Sizin için bu skora geldim. Aha M dört. üç x tak. Tamamdır. dokuz mermi var. Böyle otuz dokuz mermi var.
Ama kutlayacağım arkadaşlar. Kutlamak için bir tane çekiliş yapacağım. Arkadaşlar mod gitti diye yeni gelen ödül, yeni gelecek olan ödül yolunu bir kişiye vereceğim. O ödül yolu çok güzel. Yani ben dağıtım yapacağım. Mod gitti. Yeni mod, hayaletli mod geldiği için hayalet kıyafetli mod gelecek. Yani hayalet kıyafetli ödül yolu gelecek. Çok iyi. Hayalet kıyafetler gelecek. Hayalet kran seti gelecek. Çok güzel setler gelecek arkadaşlar. Yani siz sizler için ben çalışıyorum, çabalıyorum. Yani ki sizin için zorlanıyorum kendim. Hasta olsam bile video çekmeye devam ediyorum. Yani lütfen bir like'ınızı ya da abonenizi alırım. Sizler için ben elimi dört parmaktan iki parmak yaptım. İki parmakla daha kolay oynanıyor diye video çekerim diye. Böyle arkadaşlar, önceden yirmi iki abonemiz vardı. Şimdi çok güzel şekilde abonelerimiz var. Nerede öbür loot? Aha burada. Ben sizi çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen beni bırakmayın. Bırakmayacaksınız da. Ben bırakmayacağım. Bırakılmayacaksınız da arkadaşlar. Ben buradaki abonelerimden her birini seviyorum. Abone olmayanları da seviyorum.
Gidersen.
Bu kanal sizler için büyüdü arkadaşlar. Ben siz sıkılmayın diye iki x, iki x yapmadım. Direkt buraları kestim. Hani siz rahat olun diye. Rahat izleyin diye. on yedi kişi kalmış ve alan böyle. Hiç böyle bir şey, riske şey yaptınız mı? Karşılaştınız mı? Ben şu an as olacağım. Yani heyecanlıyım. As olunca bana as damgası kaykayı verecek. Çok güzel. Önceki maç yani işaret şeyi buldum. Erangel'da. Sonraki maç e, iki, iki maç girdim. Hatta üç maç. Birinci maçta Gatka'da işaret şey buldum. İkinci maçta kişisel şok cihazı buldum. Üçüncü maçta Living oynarken yine işaret ama yine nasıl diyeyim, kişisel şok cihazı buldum. Yani ben şanslıyım arkadaşlar. Siz abone olanlar şans olsun. Amin. Zaten şanslısınız arkadaşlar. Şanslı abonelerim. Yani abone olan kişiler şanslı olacak. Aha.
Ya oğlum. Arkadaşlar bu botları yetmiş iki F P S mi yaptılar? Bu ne oğlum? Çok kötü kasıyor. Dediğim gibi arkadaşlar. As oldum be. Alkış diliyorum. Alkış. beş maç atarsam eğer bana e, kaykay gelecek. Benim yine kaykayım var ama olsun. Sizler için bu kaykayı almayı deneyeceğim. Lobiye gidelim bir deneyeceğim. Daha bugün taç oldum. Bugün yani taç olduydum. Taçtan sonra as oldum. Nasıl başardım bilmiyorum ama anında taçtan asa geçtim. Yani elmastım ben. Taç oldum, ondan sonra as oldum. Baylaş. Ödülleri göster. Falan. beş maç oynayacağım. Ya kaykay vermiyor ama Asot, As ustasını verecek. Yani C L sezon çok güzel bir şey yaptım. C L dokuz. Kaykay verecekti. Ha, ben bunları aldım şimdi. beş maç oynadıktan sonra bana bu kaykayı verecek. Çok güzel abisi. Arkadaşlar bu kaykayı almamı istiyorsanız tam abone olup like atmanız lazım. Gerçekten aboneye ihtiyacım var. C L sekiz yüz yirmi, C L dokuz S yirmi altıda yani burada ben, bana oyun bu kaykayı verecek. Abone olursanız ben bu kaykayı yükselteceğim. Çok güzel bir şekilde ilerleyeceğiz sizlerle. Mod gitti agalarım. Dediğim gibi yeni mod geliyor. Yani ben sizi seviyorum. Takibimle kalın. Ben abone olun bana. Lütfen bu emekler sizin için. Bu emek sizin için. Transformers gitti ama ben Optimus'u ya da Megatron'u hiç unutmadım. Dediğim gibi arkadaşlar. Yani bana kolaylık verin. Oo! Bu ne oğlum? Yeni bir silah deseni geldi. Bunu yayında açacağım abisi. Dediğim gibi agalar çekiliş yapacağım. Çekilişi zaten başta söyledim.
Of, süresizmiş. Çok iyi. Bu şekilde kasıyorum arkadaşlar ben. Bakın Scar'lar var. Ben bunu U C ile aldım. U C ile aldım ya.
Her şey uzakta bir atmosferde, okyanusun dibi hep toz pembe.
Buraya giriyorsunuz. Şu sürelileri anında yok etmek istiyor musunuz?
İstediğinde katıl sular altına, bulmadık henüz bu şehrin bir şansı var.
Şu sürelileri. Bakın buraya basıyorsunuz. Tamam mı? Buradaki e, şey, şu puzzle gibi bir tane şey var. Tuş var. Ona basıyorsunuz. Süreli ögeler diyor. Buradan hemen yıkıyorsunuz. B P geliyor. Yani emojilerin üstünde. Dediğim gibi özel. Ne yazık ki ödül yolu gitti arkadaşlar. Ödül yolunun açıklanacak. Ödül yolunun açılışı. Çekilişi kime çıkacak? Ben bunu yorumlarda söyleyeceğim. Yani ben sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın agalar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ben bir bonus pas açayım mı? Tamam. Ben açıyorum agalar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.